İbn Arabî Fütûhâtü'l-Mekkiyye'de şöyle söylüyor. İyilik Hak'tan gelen bir isimdir ama kul o ismin tecellisi olduğunu unutur ve ben yaptım der. İşte o an iyilik nefsin rengine bürünür. Bu cümle insanın yüzyıllardır süregelen bir yanılgısına işaret eder aslında. İyiliği kendinden bilmek. İnsan birini affettiğinde, yardım ettiğinde ya da koruduğunda çoğu zaman bunu haktan gelen bir tecelli olarak değil, kendi değerinin kanıtı olarak yapar. Ve böylece iyilik içten içe bir benlik gösterisine dönüşür. İyilik görünümünde bir ben varım çığlığı gibi düşünebilirsin. Tıpkı gölgenin ışığın üzerine düşerek kendini göstermesi gibi. Ne kadar parlak görünürse o kadar benlik kokar. İyiliğin merkezinde kim var? Gerçek iyilik insanın kendi varlığını silmesiyle değil, o varlığı hakta teslim etmesiyle mümkündür. Çünkü İbn Arabi'ye göre hak her insanda bir isimle tecelli eder. Birinde Rahman, birinde Adıl, birinde Sabur ismi görünür. Sen birine yardım ettiğinde aslında Allah'ın yardım eden ismini kendinden seyrediyorsun. Ama ne zaman o yardımı kendine mal edersen işte o anda o isim kapanır. Perde iner, iyilik ölür. Ben iyi biriyim diyorsan artık hak değil nefis konuşuyordur. Çünkü haktan gelen iyilik sessizdir. Görünür olmak istemeyen bir yanı vardır. Kendini anlatma ihtiyacı duymaz. Kendini gösterme ihtiyacı da hissetmez. Hatta unutulmayı isteyen bir huyu vardır. Spinoza, iyilik kudretin artışıdır der. Değil mi? Şimdi bunun üzerine konuşalım biraz. Felsefenin sahnesine geçelim. Spinoza Etika'da iyilik kavramını Tanrı'yla değil, varlığın kudretiyle ilişkilendirir. Önyargılı olma, devam ediyorum. Ona göre Tanrı doğanın kendisidir. Her varlık kendi kudretini arttırmaya, varlığını sürdürmeye yönelmiştir. Bu yönelim onun çok ünlü konatusu olarak adlandırılır. Çok da şey açıklar konatus kavramı. Bir eylem seni güçlendiriyorsa o eylem iyidir. Seni zayıflatıyorsa o kötüdür. Bu tanım tasavvufun iç dünyasında yankı bulan bir durumdur. Çünkü İbn Arabi'ye göre haktan gelen her eylem kulun varlığını genişletir. Konatus çok önemli dedik ya, psikolojinin kapılarını açan şeydir konatus. İd, ego, süperego var ya, işte id'ten bahseder o. Yani Freud'a çok yol açmıştır. Nefsin yaptığı iyilik kulun içini daraltır. Yani birine yardım ettikten sonra yorgun düşersin. Birini affettikten sonra tükenirsin. Belki de yaptığın şey haktan değildir, değil mi? Spinoza'nın diliyle söyleyelim. O eylem senin kudretini arttırmadı. Senin enerjini sömürdü. Seni eksiltti. Ve eksilten hiçbir şey gerçek anlamda iyi olamaz. Evet, iyilik neden yoruyor, değil mi? Yoruyor o insanı.
Modern insanın en büyük yorgunluğu zaten iyi görünme yorgunluğu değil midir? Bizler iyi varlıklarız. O personalara takınmaz mıyız hepimiz? İnsanlar ama artık iyi olmak için değil, iyi algılanmak için çabalıyor. Yardım etmek, bağış yapmak, affetmek, gülümsemek, kibar davranmak. Aslında bunların çoğu, hepsi demeyeyim, birer performans eseri. Çünkü iyi insan kimliği modern toplumda gerçekten alkış alan bir maskedir her şeye rağmen. Ama bu maske insanın iç dünyasını yavaş yavaş boğar. Çünkü iyilik artık bir özden değil, onay alma ihtiyacından doğmaktadır. Böyle olduğunda iyilik bir özden değil, onay alma ihtiyacından doğmakta, değil mi? İyiliğin kaynağı hak değil, bakışlardır. Demin az önce anlattım ya ben. İyiliğimin kaynağı, hani değiştirebilirdim yani davranışlarımı. Bakışlarla beslenen her iyilik bir gün çöker. Psikolojide toksik yardımseverlik diye bir şey var. Modern psikoloji bu durumu öyle açıklıyor. Toksik yardımseverlik olarak tanımlıyormuş. Ben de araştırdım bunu. Hani bunları böyle kafamdan söylemiyorum. Kişi başkalarının mutluluğu üzerinden kendi değerini inşa eder. Birini mutlu ettiğinde kendini var hisseder. Ama o kişi mutsuz olduğunda kendi varlığı da sarsılır. Bu görünüşte iyilik ama gerçekte bir bağımlılıktır aslında. Terapistler bu durumu işte people pleasing olarak adlandırıyormuş. Kişi sınır koymaktan korkar. Çünkü hayır demek onun için kötü biri olmaktır. Ve kötü biri olmamak adına kendini yok edercesine iyilik yapar. Bu tarz insanları görmüşüzdür. Genelde ebeveynlerimiz, annelerimiz özellikle. Ama işte bu tür bir iyilik İbn Arabi'nin deyimiyle nefsin tam bir oyunudur. İyilik değildir bu. Bu bir yıpranma stratejisidir. Çünkü haktan gelen iyilik insanı tüketmemeli. Tam tersine genişletmeli, beslemeli, güçlendirmeli. İbn Arabi'nin uyarısı şöyle. Futuhat'ta şöyle söylüyor. Bir şeyi hak için yaptığını sanan nice kul vardır ki aslında nefsinin huzuru için yapmıştır. Bu yüzden hak o ameli kabul etmez. Bu uyarı sadece ibadet için değil, insan ilişkilerindeki iyilik için de geçerlidir. Birini affediyorsan gerçekten Allah'ın rızası için mi affediyorsun yoksa kendi içsel huzurunu kurtarmak için mi? Birine yardım ediyorsan gerçekten onun ihtiyacı için mi yoksa kendini iyi hissetmek için mi? Çünkü nefsin en gizli arzusu tabii ki iyi hissetmektir. Ama haktan gelen iyilik hisle ölçülebilen bir şey değildir. Onun ölçüsü yalnızca dengedir, balans. Spinoza'nın aynasında iyilik nedir? Bunun üzerine konuşalım biraz. Spinoza'nın sistemi duyguların geometrisidir. Ona göre duygular ikiye ayrılır. Aktif duygular, kudretten bahsettik ya, aktif duygular kudretimizi arttıranlardır. Ve pasif duygular, bizi başkalarına bağımlı kılanlar. Eğer iyilik yaparken duyguların aktifse, yani bilinçli bir tercihle hareket ediyorsan, o eylem, işte tam o eylem seni güçlendirir diyor Spinoza. Ama pasifsen, yani dışsal onayla hareket ediyorsan, o iyilik seni köleleştirir. Spinoza'nın aktif kudret dediği şey İbn Arabi'nin haktan tecelli eden fiilinin aynısı. Birinde akıl, diğerinde kalp konuşur tabii ki ama söyledikleri şey aynıdır bu ikisinin. Gerçek iyilik seni yükseltir, arttırır. Sahte iyilik seni azaltır, sıkar, tüketir. Yeter be dersin. Kendini yok sayarak yaptığın iyilik bir annenin yıllarca kendi hayatını unutup çocuğu için yaşamasını düşün mesela. Veya bir insanın sürekli affedip her defasında aynı acıya dönmesini düşün. Sevgilisinden ayrılıyor ama affediyor, sürekli barışıyorlar. Hep tükeniyor bu insanlar, görüyoruz ya çevremizde. Bunların hepsi dışarıdan bakıldığında iyilik gibi görünür. Ama içsel olarak bakıldığında çoğu zaman bu bir tür kendinden vazgeçiştir. Şimdi diyorsun ki işte bir annenin evladını, ömrünü adaması işte nesi kötü bu? Neden böyle bir şey söyledin? Bunun arkadaşlar psikolojide kavramı unuttum ama çok kötü yanları var. Bunun doğada karşılığı şu, mesela bazı kuş türleri var. Evladını uçurumdan atıyor belirli bir yere geldiğinde. Çünkü artık uçabilmesi lazım, öğrenebilmesi lazım, avlanabilmesi lazım ve o sınavı atlatması lazım. Atlatamazsa şansı yok. Aslında insan da çoğu zaman evlatlarına böyle davrandı. Uzun zamandır böyle davranıyordu. Ama modern çağında özellikle sanayi devriminden sonra ebeveyn anlayışı biraz değişmeye başladı. Bazı ebeveynler evlatlarını çok uzun bir süreçte onun ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştı. Ve burada da işe yaramaz insanlar üretmeye başladılar, topluma sunmaya başladılar. Ev genci denilen bir kavram çıktı ya, yeni çıktı bu kavram. Ev genci deniyor. Hatta YouTube'a yazarsanız ev genci yazın. Orada ev genciyle ilgili videolar var. Ev gençleriyle ilgili. Ev gençleri durumu komik bir durum değil. Çünkü mesela 28 yaşında bir adam evde oturuyor ve hiçbir şey yapmıyor. Bunun topluma katılması lazım. Bu topluma katılmak da hani bahsettiğim gidip çalışması lazım gibidir bir şey de söylemiyorum ha. Soyutlanmaktan kurtulması lazım. Çünkü ebeveyn parasına muhtaç olan kişi özellikle Türkiye gibi hani Orta Doğu'ya yakın çok böyle kişi başı milli gelir yüksek olmayan ülkelerde evladına ne verebilirsin ki bir zengin anne baba değilsen? Onu evde oyun oynayacak, işte arkadaşlarıyla gezecek, bir çay parasına çıkacak dışarı. Toplum onu kaybediyor. Onun psikolojisi bize ulaşmıyor. Onun değerleri bize ulaşmıyor. Mesela nedir? Hani kendimden örnek vermek istemiyorum ama ben Kaç sene okudum işte, çok uzun bir süreçte çok uzun şeyler öğrendim ve bunları hani bir zaman geldi, dedim ki bir kamera koyayım, insanlara anlatayım dedim. Ondan sonra insanlara anlatmaya başladım. Bu bir değer ve değerin paylaşılması. Ama eğer ev genci olsaydım ve ailem sürekli beni karşılasaydı ben hayatta birçok şeyi tecrübe edemeden karşınıza gelecektim ve hani anlattığım şeyleri bilmeyecektim. Ama ben bunları bilmek üzere bir seyahat de yaptım. Hani felsefenin dibine de indim. Ateizmle de karşılaştım, deizmle de karşılaştım. Bir mürşit de edindim. İşte uzaylılarla görüştüğünü iddia eden insanlarla da oturup kalktım. Yani her şeyi deneyimledim, öyle geldim karşınıza. Bir deneyim mutlaka gerekiyordu. Yoksa anlatamıyorsun. Anlattıkların sahte oluyor. Ben evladını peşini bırakmadan senelerce onun peşinde koşup evladını yok eden anneleri de gördüm, babaları da gördüm. Sen otur, sen bir şey yapma, sen benimsin gibisinden evladını avucunda tutup onu topluma kazandırmayan insanlarla da karşılaştığım için böyle diyorum. İbn Arabî diyor ki senin varlığın da haktandır. Karşındakinin varlığı da haktandır. Birini korurken diğerini yok sayarsan aslında haktan gelen bir dengeyi de sen bozmuş olursun. Yani hakkın tecellisinin dengesini bozmuş olursun. Hakkın dengesini bozmazsın. Yani kendini yok sayarak yaptığın iyilik ilahi bir dengeyi zedeler aslında. Hak adildir. Adalet ise denge demektir. Bir tarafa fazla yüklendiğinde iyiliğin adı değişebilir. O artık şefkat değil, kör merhamet olur, değil mi? Yani az önce konuştuk yani. Dedim ya, evladını bırakmayan anneler babalar. Kör merhamet dedim ya. Kör merhamet tıpkı karanlıkta uzanan bir el gibi birini kurtarmaya çalışırken aslında hem onu hem kendini uçuruma itirebilir yani. Bir şey görmüyorsun yani. Evet, İbn Arabi'ye göre hak insanda iki aynayla görünür. Ben, sen. Eğer beni silersen hakkın bir aynası kırılır. Eğer seni yok sayarsan öteki ayna kararır. İyilik bu iki aynanın ışığı yansıtmasıdır. Değil mi? Çok ilginç bir söz ama üzerine düşünün. Her şeyi açıklamak zorunda değilim. Spinoza için de durum aynıdır. Kendi kudretini arttırmadan başkasına güç veremezsin. Birine yardım ederken tükeniyorsan o yardım ontolojik olarak iyi değildir ki. Çünkü iyilik yaşamı büyütmesi gereken bir şeydir. Seni ve onu aynı anda büyütebilmeli. Sonuç ne? Hak'tan gelen iyilik sessizdir. İyiliğin en sessiz hali haktan gelen halidir. Ne ben iyi biriyim der o iyilik, ne bunu ben yaptım der. O sadece olur, akar, görünmeden işler. Nehir aktığını bilmez diyoruz ya hep daha önceki videolarda da. Ama seni suya kandırır, değil mi? Kendini yok sayarak yaptığın iyilik aslında haktan değil nefstendir. Yani sonucu anlatıyoruz ya bu ana kadar konuştuklarımızı. Çünkü hak seni yok etmez asla. Hak seni büyütür.
Gerçek iyilik hem seni hem karşındakini hakkın dengesinde birleştiren bir eylemdir. Evet, bu video için bu kadar diyelim. Bu videonun içindeki konuları, hani tasavvuf öyle bir yer ki, felsefe öyle bir yer ki, şu anlattığımız kısa yerden, hani bazılarınız yazıyor hani neden çabuk bitiyor falan gibi yorumlar gördüm. Az önce anlattığım şeyin içinden ben kalemle çizsem 300'e yakın yeni konu başlığı çıkarırım. O kadar büyük, coşan, böyle fışkıran bir şey. Hani şu an ilk videolarımı yapıyorum. Yani ne anlatacağımı şaşırıyorum. Neyden bahsedebiliriz? Benim kitap yazmak için oluşturduğum notlar var ki hani benim deliliğimi siz bilmiyorsunuz. Benim kitap yazmak için oluşturduğum notlar işte 14-15 bin sayfaya tekabül eder. Word A4'üyle baktığınızda. Benim deliliğim böyle bir şey. Yayınlanmamış romanlarım var benim. Köşede böyle hep yazdım. Baktığımda yayınlanmamış roman, hani hikaye kitaplarım 4500 sayfa ediyor. Ha, çılgın bir yazma alışkanlığım vardı benim bugüne kadar. Son 2 senedir yok. Artık bu notları değerlendirmeye çalışıyorum. Tasavvuf sohbetlerini sizle paylaşıyorum işte. Bunlar alınan notlar. Bunlar şey değil yani, yapay zeka falan değil yani. Şu an modern psikolojiyi biraz işte tekrar açıp inceliyorum. Öyle size aktarıyorum. Ama bu notlar kitaplardan birebir alınmış ve tefekkür ile genişletilmiş ve tecrübe ile de sabitlenmiş notlardır. Devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.